Bu sene ne güzel Eze yok dedik. Rahatız dedik.
Attı. Büyük şok Fenerbahçe'ye.
Nisan ayı bitmeden ne güzel önce biz oynuyorduk. Hani dedik belki farkı kapatırız ama ne yapmamız lazım mesela, bizim lider olmamız için ne olması lazım artık? Bugüne kadar yapabileceğiniz ne varsa yaptınız bence. Artık bizim ayımız geldi. Mayıs'ın kokusunu aldık mı bizim mesai başlıyor biliyorsun. O değil de beş hafta maç kazanamadık, hala aynı yerdeyiz. Bu aşağıdakiler ne yapıyor acaba? Sorma, sorma kalbim. Yani sen de tam biz bu hafta kazandık, sen de gittin kazandın yani. beş hafta maç kazanamadın. Tamam üçüncü sensin ya, en üçüncü sensin tamam. Biz nasıl bir yerdeydik böyle üç haftadır kazanıyoruz, bir tık ilerleme yok. E, küme düşmekten kurtulmuşuz yani. Ne yapsak son maçlara bizim U on dokuza mı çıksak ya? Yani on bir hafta maç kazanamadınız. Bize gelince dört tane atıyorsunuz. Olmadı. Yakışmadı be. Vallahi bizim durumlar kritik. Biz de ne olduğunu anlamadık. Nasıl ama? Geri dönüşler. Maçı kazanmak istiyorsak biz geri düşüyoruz. Bizim özellik o. Fenerbahçe'yi bilir. Bizde ilk yarı diye bir şey yok zaten. Bizim maçlar kırk beş dakika. Bizde maçlar devre arası başlıyor. Mourinho direktifleri o zaman veriyor. Mayıs bit de gidelim mi? Osimhen mi gelecek? Avrupa'da hangi takımlarla eşleşeceğiz? Grubumuz nasıl olacak? Bunları bir öğrenelim. Düşer dediler. Yapamaz dediler. Bu sene düşecek dediler. Sergej Jakirovic. Arkadaşlar birileri yaşayacak ki birileri ölsün. Yaşayacak kişiyi ise ben belirleyeceğim. Bütün kartlar elimde.